Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere cloud.mail.ru hatasını nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle hatayla karşılaştığımız siteye girelim. Ben Android Oyun Kulübü'nde karşılaştım bu hatayla. İndirmek istediğimiz oyuna tıklayalım. Bu gösterdiğim çözümle birlikte aşağıdaki yedek linklere ihtiyacınız kalmayacak. Buradan apk İNDİR yazan yere tıklayalım. 6 saniye kadar bekleyeceğiz. Karşınıza reklam çıkabilir. Reklam çıkarsa geri tuşuna basın. Ben bu hatayla karşılaşmıyorum arkadaşlar. Bunu bilgilendirme videosu için çekiyorum. İndirme işareti kutucuğa ve mavi alana tıkladığımızda indirme işlemi başlamayacak. Aynı şekilde Android işaretine tıkladığımız zaman da indirme işlemi başlamayacak. Bu hatanın çözümü için Android işareti olan yeri uzun süre basılı tutmamız lazım. Buradan bağlantıyı indir seçeneğine tıklamamız lazım. Buraya da tamam dememiz lazım. Bu şekilde APK dosyasını hatasız bir şekilde indirebilirsiniz. Çözüm işinize yaradıysa arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. İyi günler dileyelim.